Aa, merhabalar. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi Salı, iş yerinden çıktım. Bugün gece pozlamasına Dilkaya'ya gidiyoruz. Batık teknenin oraya. Ee, güzel bir gün ve gece olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Ee, akşam pozlama ile ilgili şey gerekiyor bize. Ee, kek çırpıcı. Onu alacağız. Eksikmiş. Burada var mıdır? Yok. Bir de ip lazım. İp olabilir. Mavi mi alayım? Mavi alayım ya. Araba değiştiriyoruz. Faysal'la beraber gideceğiz. O da geldi. Hırka alacağım. Aa, herkese merhaba. Bugün yirmi bir Temmuz iki bin yirmi Salı. Burası Dilkaya. Edremit'le Gevaş arasında bir yer. Bilmeyenler için. Aşağıda bir batık tekne var. Genelde çekim için kullanılan bir mekan. Gelin damat çekimleri olsun ya da diğer yıldız pozlamaları için biz kullanacağız. Arkadaşlarım aşağıda. Burak, Murat ve Faysal. Buraya gece pozlaması için geldik. Hem gece pozlaması yapacağız, yıldız çekimi, hem de steel wall denilen ışıkla boyama fotoğraflarından çekeceğiz. Burası Van'ın güzel köşelerinden birisi. Edremit'le Gevaş arasında Dilkaya denilen bölge. Şu anda sağ tarafımda görünmüyor ama bayağı bir kuş türü olan, yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapan bir e, coğrafya. E, eskiden geliyorum. Eskiden kadınlar plajıydı bir dönem. Buraya steel wall denilen fotoğraf çekim tekniği için geldik. Bir çeşit ışıkla boyama. Ee, akşamları çekiliyor. Ben ondan biraz bahsedeyim. Şöyle kabaca bir tarif etmek gerekirse genelde e, bu çekim tekniği için bazı aparatlar gerekiyor. Bazı aletler. Buradaki bulaşık telini, yanıcı bir madde bu arada. Kek çırpıcının içerisine koyacağız. Şu şekilde. Ve ipi de kek çırpıcıya bağlayacağız. Fotoğraf makinelerinin ayarını yapıyoruz sonra. Genelde bir uzun pozlama oluyor. Bazen on saniye, bazen yirmi saniye ya da otuz saniye. Bu biraz tehlikeli bir şey. Bunu çevirecek olan arkadaşın bazı güvenlik önlemlerini alması lazım. Kask, gözlük. Çünkü sürekli yanıcı maddeler havada uçuşacağı için havada çevirme esnasında havada uçuşan o yanıcı maddeler e, size zarar verebilir. Tercihen ve güvenli olarak bir şey giymek, böyle yanmayan bir mont giymek de daha güvenli olur. Kabaca şöyle yakacağız. İple beraber başlayacağız çevirmeye. Telin içerisine süngeri bıraksa anlatacağım.
Ve sallamaya başlayacağız. Salladıkça salladıkça dairesel şekilde oradan çıkan ışık sensöre yazılacak ve bu şekilde sürekli dairelerden oluşan, yanan dairelerden oluşan bir pozlama elde edeceğiz. Böyle bir kare elde edeceğiz. Şimdi pratik zamanı, gidelim. Gece pozlamasına geldiğimizde tabii yeleklerle geliyoruz. Biraz hava serin oluyor. Özellikle sahil kenarında. Van şu tarafta. Karşımda Süphan. Tam detayda belli olmayabilir. Karşı kıyılarda Gevaş ve Akdamar Adası. Akdamar Adası biraz görünmüyor olabilir. Ve solumda Artos. Eğer vaktiniz varsa bir termos alıp buraya gelin. Özellikle şu tarafta güneş batarken güzel bir seyirlik manzara oluyor. Tavsiye ederim. Tamam, başladık.
Başladı.
Şu anda şey çekiyoruz. Ee, bir uzun pozlama mavi saatte. Pozlama yerimiz F sekizdi sanırım. otuz saniye ve Burak don, dondu. Bu arada I S O yüz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Bırak bozma.
Kıpırdama Burak, devam edenler var. Ee, şu anda kendi kendimi çekeceğim. Ee, süreyi on saniyeye ayarladım. Gidip teknenin yanında poz vereceğim koşarak. Beyler hazır mısınız?
Hazırım. Ulan bu ne kadar güzel çıkmış ya.
Basıyorum. Bastım. on, dokuz. Az önce kuyruklu yıldızı gördük gece pozlamasında. Şurada. Tabii böyle görünmüyor normalde. Bu da güzel bir şans. İple kek çırpıcıyı birbirine bağlayacağız. Sessiz olun. Bunu gündüz gözüyle yapın. <laughs> Bizim gibi geceye bırakmayın.
Karanlığa.
Nedir durum?
Sıkıntı yok.
Doldur abi. Çakmak sende mi?
Murat abi.
Bunu bir de şeyde yakıyorlar. Ee, dokuz voltluk pil. dokuz voltluk pili şeyi verdiğinde enerjiyi hemen yanıyor. Şey, yuvarlağı toplasana içine.
Şimdi yapacağım.
Aynen. Çok güzel olur.
Şöyle yapacağım ya.
Harika.
İki taneyle bir deneyelim.
Olur.
Sonra şeyimize dönelim. Vallahi iki tane, iki tane yerleştirdim, bir şey olmaz.
Bir tane mi? İki iyi olur ya. Şu anda başladık. Harikasın Burak.
Bozma, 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 bozma.
Şu anda başladı. Şu anda pozlamam yirmi saniye. F dört. E, I S O yüz ve Burak başlıyor çevirmeye.
Geliyor. Hazır.
Bu sefer farklı bir kadraja geldim. Pozlama değerlerimi ayarladım. F sekiz, I S O yüz altmış. Aslında yüz yapsaydım da daha iyiydi ama. Enstantane yirmi. Burak yakıyor. Pozlama başladı. Üçüncü poz dene... Lan yaktın. Lan Fuat abi. Devam et, devam et, bozma. Yine bir çevirme denemesi. Devam, devam, devam Burak. Çok güzel.